Şu Ani'de buldular ya 36 tane yanında. Onların burada altta bir tane buldu. İşte onlar. Sen şunu gördün mü? Hiç başta.
Yok.
Yeni çıktı.
Bir tane bulduk değil mi?
He buldum. Zipli mipli bir şey buldu. 2-3 parça şey çıkmış. Yok şu an için Ahmet falan ya haftaya gelecek. Geçen Mehmet abi gördü.
Konuşmuşsun sen çalışmıyor.
Şimdi şey
Filmin hikaye var.
Ona baktın mı? <laughs>
Ben çekeceğim. Selçuk Sarayı.
Ha şu pitosu çekin.
Oğlum inanmıyorum ama
Hadi gideceğim.
Burada alçılar temizlemeyecekler. Daha onlar temizlenmemiş ki.
Evet,
Bulamadım.
Furkan fırçayla.
Alan zaten 3. dereceden arkeolojik alanı. Uzun yıllardır burada kazı çalışmaları yapıyoruz. Kazı çalışmaları müze başkanlığında devam etmekte. Bu sene Selçuk dönemine çok yoğun buluntular gelmeye başladı. Bunların içinde işte Selçuk dönemine ait artık mekanlar bulmaya başladık. Mekanların içinde duvarlar, zeminler, tandırlar vesaire. Bunlar çok yoğun geliyor ve ayrıyetten bizi mutlu eden en önemli detaylardan biri de Selçuk dönemine ait çok ciddi alçı buluntularımız geliyor. Bunların içinde hayvan figürlü, insan figürlü, bitkisel bezemeli, geometrik bezemeli alçılarımız var. Bunlar da bize Selçuklu yaşantısının bu bölgede çok yoğun bir şekilde yaşandığını göstermekte. Bunun yanı sıra Hitit döneminden itibaren başlayan Hitit, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait çok yoğun buluntular gelmekte. Bu sene bizi mutlu eden buluntulardan birkaç tanesinden şöyle detay vermek isterim. Erken Tunç dönemine ait iki tane figürün bulduk bu sene. Bunlar bu alan için önemli. Daha önce de çıkmıştı ama bu sene çıkanlar daha bir bize net bir şekilde o döneme ait olduğunu göstermekte. Ayrıyetten Roma dönemine ait ciddi bir buluntumuz var, önemli bir buluntumuz var. Bu da Roma dönemine ait bir mezar steli. Bir insan gövdesi var. Ne yazık ki baş kısmı mevcut değil, tahrip olmuş. Kıyafetleri belli, eli belli, gövdesi belli. Bu da önemli bir buluntu bizim için. Çalışmalarımızı yaklaşık bir ay daha devam edecek hava şartlarına göre. Bundan sonra önümüzdeki sene hava şartları düzeldiği zaman Mart-Nisan ayı gibi çalışmalarımıza tekrardan devam edeceğiz.
Özellikle erken tunç bizim için önemli. Buluntularımız az olmakla birlikte ama hani veri vermesi açısından bu noktada bizim için önem teşkil ediyor. Alanda genel olarak baktığımızda zaten tam bir tabakalaşmayı göremiyoruz. Alan sürekli tahrip edilmiş, işte alt üst tabaka birbiriyle yer değiştirmiş. Alanda yoğun bir Bizans ve Selçuklu Osmanlı yerleşkesinin olduğunu görüyoruz. Tabii ki burada en yoğun, en bariz şey günümüze biraz daha yakın olması.